Hello hello dede. Çok güzel bir betle izliyoruz dedi. Hadi bakalım. At oğlum. Ananı sikeyim. Amına koydu ortalığın. Tamam. Bitti ya bu olay. Yani direkt biter. Ama boş geçme. Aynen öyle.
Yapmadım trap, yaptım hep para. Dişti bir rakip gösterin bana. Çizdim yol seni tıpkı mandala. Para kasada yani bankada.
Güzelsin.
Yıldız hilal, Glock orijinal, yaşatır final. Dostlarım hızlı vallahi helal.
Öde.
5 sene her gün oldum hep viral. Çavo kirli mili narkotik, internasyonel düşer tetik. Yelekler stil içinde çelik ama gel gör başında delik. Dolaştım sefil yoktum ettelik. 45 kilo yaptım efelik.
At ikisini.
Buz suratlar çizik yapan ölsün gram kahpelik.
Hadi oğlum.
Hala çete.
Minik bir x atsan da olur ya o hadi. Heh.
Hatunlar hayran cesarete. Baba hep erkete.
Ay. Burası siker işte. Burası harbi siker bu arada.
Bitmedi devam muhabbete.
Son spinde de bir şey yaptım mı dede. Mükemmel. Tebrik ederim kardeşim. Güle güle kullanman dileğiyle.